Günaydın, günaydın. Uygulaması yapıyorlar trafik.
Biz de Özöz Bursalıyız.
Ben de Bursa'da olayım.
<laughs> O da güzel, o da güzel.
<laughs> Trafik haftamız bu hafta.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Onun için arkadaşlarımız uygulama yaparken ben de eşlik edeyim dedim.
Tamam, teşekkür ederim.
Tabii bizim sizlerden, sürücülerden istediğimiz özellikle böyle kemer uygulamasına bakıyoruz. Araba kullanırken sigara içilmemesi, telefonla konuşulmaması gibi hususları bir ikaz edelim dedik.
Teşekkür ederim. Doğrudur.
Bu bayram güzel oldu. Geçen bayramlara böyle oranlar çok çok ciddi bir düşüşler.
Trafik kazaları ve ölümcül biraz azdı.
Evet, çok ciddi düşüşler. Tabii bunlar da vatandaşlarımızın, sürücülerimizin kurallara uymasıyla. Onu inşallah bir tane mi?
İnşallah böyle.
Arabada 4 kişi. <laughs> O zaman bir de sana verelim.
Neyse, iki tane yeter.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Biz teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Ben Bursalı kızım. Bu hafta trafik haftamız. Sürücülerimizi şöyle bir görüşelim, hem bir ikaz edelim, hem bir sohbet edelim dedik. Özellikle kemer konusunda. Kemer ve arabayı kullanırken özellikle telefonla konuşulmaması konusunda. Ama kurallara uyulduğunu görüyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler diliyoruz size. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Emniyet Müdürlüğü. Trafik haftası bu hafta. Bu nedenle yapılan arkadaşların uygulamalarına karşı hep sürücülerimiz özel sohbet edelim.
Ben kemer takmadan araba çalışmıyorum.
Arabadan mı?
Arabadan
<laughs> Çok iyidir. Tabii.
İnşallah bunu aşacağız.
Teşekkür ediyorum. Görev, hem sohbet edelim, hem kemer uygulaması yapalım. Aynı zamanda da biraz bilgilendirelim ve bilinçlendirelim dedik. Ama görüyoruz kemerleri takıyorsunuz.
Siz ne söylersiniz?
Takmayı bize dedik.
Çocuk da var.
Can güvenliğimiz, kendi güvenliğimiz.
Ben de söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum abi. Teşekkür ediyorum. Allah'a bakın.
Sayın Müdürüm.
Bunu da vereyim ben size. Bak, bir tane arkada oturan bir aslan parçası var galiba. Kız mı erkek mi? Erkek mi? Vallahi kız gibi, kız gibi görüyoruz ama ya.
Sıkıntı yok çok.
Araba kullanırken telefonla da konuşmuyoruz. Sigara zaten içmiyoruz.
Konuşmuyoruz. İçmiyoruz.
Ne güzel. Yolculuğumuz nereye?
Köye gidiyoruz fidan dikmeye.
Köy neresi?
Küçük Deliler Köyü'ne.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Yok, fidan falan dikeceğiz. Tarlaya çıkacağız.
Tarlaya çıkıyoruz.
Evet.
Bursalıyız.
Bursa Osman Gazi ilçesine bağlı Küçük Deliler Köyü var. Tarlada gidiyoruz.
Arabanın trafik polisi.
Evet.
Ne yapıyoruz? Baba hızlı gidince düdük, kemeri takmayınca düdük, telefonla, değil mi?
Götürüyoruz.
İki tane vereyim.
Müdürüm çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
İyi günler diliyorum.
İyi görevler.